Evet, bugün altmış sekiz blok kırdım. Ee, on yedi like on abone geldi. Bir arkadaşımız iki tane blok kırmamı istedi. Siz de böyle blok kırmamı istiyorsanız fazladan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videoyu iki x yaptım sığsın diye. Burada arada sırada blok kaçırdığım oluyordu. Hatta yanlış saymıştım. O yüzden <clears throat> arkaya gelip kontrol ediyordum arada sırada. Bugün altmış sekiz blok kırdık. Yarın ne kadar kıracağımı da siz belirleyeceksiniz. Evet, altmış sekiz blok yaptık. Şimdi götürüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.